Komutanım emredin.
Erkenleştim de bacağına bayrak yapıştırsaydın. Yok şu an.
Bu sene 2022 yılı Murat Bakıcı Binbaşım'la beraber ve SOLOTÜRK Bakım Ekibi ve Basın Halkla İlişkiler Subayımız Alper Üsteğmen'imizle beraber güzel bir ekip oluşturduk ve bu ekiple yeni bir gösteri paketi icra ettik. Yeni gösteri paketinde birçok hareketler ve farklı manevralar koyduk ve bu dünya literatüründe ses getirecek güzel bir paket olduğunu düşünüyoruz. Öncelikle Kobra hareketi dünya havacılık tarihi için söylüyorum. Bu uçakların kim uçaklarda vectoring nozzle diye bir sistem vardır. F-16'da da görmüş olduğunuz gibi arka taraftaki nozzle sabittir. Kobra hareketi aslında şöyle, uçağın belli bir AOA'de, belli bir uçuş süretinde geldikten sonra burun yukarı çekiş ile beraber AOA, Angle of Attack dediğimiz kısımda burun yukarı süratini minimum düşürebilecek şekilde bir sürate doğru düşürüp takiben burada tutunmayı sağlanmasıdır. Biz F-16'da Kobra hareketini yavaş uçuş öncesinde koyacak şekilde oraya yerleştirdik ve dünya üzerinde F-16'da en düşük irtifada, en düşük hızda Kobra hareketini yapan gösteri ekibi olarak da şu an bu yeni paketimizi sunduk. Umuyorum güzel etkileri olacaktır. Özellikle düşük irtifada düşük sürat en tehlikeli bölgedir. Yani ters kumanda bölgesinin olduğu yerdir. Çünkü bir uçağın rahat olabilmesi için ya sürat olması gerekir ya da irtifasının olması gerekir. Biz bu bölgede, bu phase'de düşük irtifada ve düşük süratte yapıyoruz. Hava Kuvvetleri Komutanlığımız bizlere bu şerefi, bu onuru verdiler, bu görevi layık gördüler. Biz de elimizden geldiği ölçüde SOLOTÜRK'le alakalı olan full performans bir uçuş aslında. Yani hem uçağın performansını hem de pilotun performansını gösterdiği, dolayısıyla tek bir uçakla, tek bir pilotla yapıldığı anda özellikle yurt dışında ve yurt içinde de aynı şekilde Türk milletinin gücünü, kudretini, Türk pilotlarının kabiliyetini gösterebilecek bir performans sunmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu performansı sunabilmek için inanın çok çalışıyoruz. Yurt dışlarında Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil ediyoruz. Uçağımızın altındaki bu ay yıldızı bayrağı orada dalgalandırıyoruz. Ve inanın dünya standartlarında dolayısıyla bir air show'a gittiğimiz zaman birçok takım, birçok ekip orada olmuş oluyor. Bizler SOLOTÜRK ekibi olarak bunun bilincindeyiz. Yani Türk milletini temsil ettiğimizin bilincindeyiz ve en iyisini ortaya koymaya çalışıyoruz. Gerek performansımızla, gerek duruşumuzla, gerek uçağımızın bakımından boyasına, kılık kıyafetimizden her şeye kadar full detaylı bir şekilde çalışıyoruz ki en iyisi olduğumuzu gösterebilmek için. Şükürler olsun ki birçok air show'lara katıldığımız air show'larda da best display dediğimiz en iyi demo timi olarak ödüllerimizi alıp Türkiye'ye geri döndük.
Normal görüşürüz.
Ha şurası. Ha evet. Güzel. Dur bakayım.
2005 yılında Hava Harp Okulu'ndan mezun oldum. 2007 yılında F-16 pilotu oldum. 2021 yılının sonunda da SOLOTÜRK ailesine katıldım. Bu onurlu aileye dahil oldum. Bunun gururunu, mutluluğunu yaşıyorum.
İçlerinde isimlerimiz var, o zaman onları çekebiliriz.
Olur. Yeni gösteri paketimizde ekstradan farklı hareketler ekledik. Ters geçiş hareketimiz, ters tono hareketimiz mevcuttu. Buna ters tırmanış ekledik. Negatif G ile olacak şekilde negatif eksi 3 G ile tırmanış hareketini ekledik. Ekstradan iniş takımları aşağıda tono hareketini ekledik.
Yani bu 21 kanat numaralı uçağı bu Emre Mert Binbaşı.
Duyguları anlatılamaz. İnanılmaz derecede onur, gurur hissediyorsunuz. Türk milletinin gücünü, kudretini gösteriyorsunuz, sergiliyorsunuz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türk Hava Kuvvetleri'nin yeteneklerini, kabiliyetlerini, Türk pilotunun kabiliyetlerini sergiliyorsunuz. Türk pilotunu diğer pilotlardan ayıran en büyük özellik şu. Türk pilotu ilk nikahını gökyüzünde tayyaresiyle kıyıyor. Dolayısıyla bizim ilk aşkımız tayyaremiz oluyor.
Biliyor sokarken de
Gurur verici tepkiler alıyoruz. İnsanlardaki milli duyguları ön plana çıkarttığımız için inanılmaz derecede onur duyuyoruz. Bizi izleyen bir teyzenin ağzından bize karşı dua etmesi, sevgiyle bizlerden bahsetmesi inanılmaz derecede gururlandırıyor. Bu mesleğin hakkını vermeye çalışıyoruz ve Türk milletini temsil ettiğimizi bunun bilinciyle hareket ediyoruz. Bir sürü genç arkadaşımız, havacılığa gönül vermiş arkadaşlarımızla zaman zaman gösterilerde, söyleşilerde bir araya geliyoruz. Onlarla sohbet etme fırsatı buluyoruz. Şunu söyleyebiliriz. Ulu Önder atamızın Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi istikbal göklerdedir. Bizim aramıza katılsınlar. Bu bayrağı, ay yıldızımızı yurt içinde, yurt dışında her yerde temsil etmenin gururunu, mutluluğunu, onurunu yaşasınlar.
SOLOTÜRK bakım ekibimiz 1 subay 8 astsubaydan oluşmaktadır. İcra ettiğimiz görevlerimizi teknik emirler doğrultusunda uçuş ve yer emniyetine taviz vermeden icra etmekteyiz. Uçuş sonu bakımlarımız genelde bir 2 saat sürmektedir. Süre olarak her ihtisas kendi alanıyla ilgili bakımları icra etmektedir.
SOLOTÜRK ailesine yeni katıldım. Yaklaşık 2 ay oldu. Türkiye'nin dört bir tarafında ilk baş söyleşilerle başladık. Geçen 23, 24, 25 Nisan'da Çanakkale'deydik. İlk gösteri uçuşumuz, yeni paketimizin ilk gösteri uçuşu oradaydı.
Benim orada amacım yukarıdaki pilotumuzun yaptığı hareketleri güzel bir şekilde halka anlatmak ve o coşkuyu halkımıza hissettirmek, vermek.
Bir saniye gençler.